Selamlar değerli arkadaşlar, hoş geldiniz videoya. Işığın mücevherlerinde neler öğrenebiliriz ya da ışığın mücevherlerinde nasıl öğretiler var? Işığın mücevherlerinin içinde vakit geçirdiğimizde neleri kendi bünyemize alıp nasıl anlayışlarla karşılaşabiliriz diye bir oynatma listemiz var. O oynatma listesinin bu videosu da sol el ve sağ el üzerine ayrım yapabilmenin ya da işlerinin nasıl olduğuna dair anlayışı öğretir ışığın mücevherleri. Tabii sol el ve sağ el dediğimizde bir şeyler belki çok net aklımızda canlanmayabilir. Eğer okült ya da ezoterik yolda değilsek ya da majikal çalışmaları uygulamıyorsak, teurjist değilsek ya da bir şekilde yola daha yeni başladıysak neyin sol neyin sağ olduğu kolay fark edilmiyor. Ama ışın mücevherlerinin içinde ilerledikçe mailler, dersler, meditasyonlar, atölyeler, özellikle de meditasyonlarda ve derslerde sol el ve sağ el ayrımını daha güçlü bir şekilde yapıyoruz ya da ayrımla ilgili fikirleri de verirken bir anlayış oluşuyor neyin sol ve neyin sağ olduğuna dair. Kısaca bahsetmek gerekirse sol elden ve sağ elden birisi materyal tarafı ön planda tutar. Bu materyal taraf büyük bir soru tabii, yani spiritüel yolda da materyal taraf çok önemli. Birbirinden önemli, değersiz anlamında bunu söylemiyorum ama sol el genelde bu dünyada dünyanın işleyişiyle ilgili olan kısmı, formu ön planda tutar mesela. Formun canlandırılması, formun sürdürülmesi, formun iyi görünmesi, form aracılığıyla elde ettiğin deneyimin geliştirilmesi, form aracılığıyla elde ettiğin hazzın geliştirilmesi ile ilgili sol tarafın dikkat enerjisi oradadır. O anlamda bakıldığında mesela şimdi sağlık sektörüne bakalım. Sağlık, Covid'de mesela çok aşikar olmuştu. Hani aşı ol iyileşirsine getirmişlerdi konuyu. Yani bizi iyileştiren şey aşı mı, aşının kendisi mi? Dolayısıyla onun yarattığı bir sonuç aslında bu. Ama sana sebepleri söylemiyorlardı. Yani insanlara korkusuzluğu değil de korkuyu ön plana koyuyorlardı. Şimdi sağ el, yani sevgi realitesi ya da hiyerarşi bizi korkutuyor mu? Hiyerarşinin hangi çalışmasında korkuyu gördük, korkuyla ilerledik ya da korkuyla yönlendirildik ya da korkunun bir değer farkı olarak korkuyu oraya kurduk. Yani hiyerarşide böyle bir şey mümkün mü? Korku, yani insanlık ailesinde korkunun bir yeri var mı? Ama bir şekilde korkuyoruz. Birçok şeyden korkuyoruz bu arada. Dolayısıyla şimdi korku üzerinde bir ayrım yapacaksak sol el midir, sağ el midir? Yani sanırım cevap belli. O yüzden Covid döneminde de öyleydi. Yani aşı fiziksel bir şey. Yani şu ilacı iç, şunu yap gibi. Ama bugün Batı tıbbında zaten böyle. Yani gözünde sorun varsa gözlük kullanmalısın. Ama başka tıp anlayışlarında gözünde sorun varsa bağırsağına bakmalısın. Midende sorun varsa ilişkilerine bakmalısın gibi. Tabii bu şu anlama gelmiyor. Akut bir sorun varsa dur bir ilişkilerime bakayım diyemiyorsun. O akut sorunu çözüyorsun zaten. Batı tıbbında gittiğinde, hastaneye gittiğinde geldiğinden çoğunlukla tabii başka bir kritik bir sorun yoksa geldiğinden önceki daha iyi bir şekilde oradan ayrılıyorsun. Ama hayatını nasıl yaşayacağın konusunda hastanelerin ya da o anlamda sağlık kuruluşlarının öğrettiği şeyin ne olduğunu dikkat etmek gerekiyor. Dolayısıyla DB, yani bizim sol el diye bahsettiğimiz şey DB. DB arkadaşlar D ve B harfinin kısaltması. DB Dark Brotherhood, Karanlık Kardeşlik kavramının kısaltılmış hali DB. Karanlık Kardeşlik kavramı Alice Bailey öğretilerinde, Blavatsky'de ve diğer yerlerde de var. Yani bir aydınlık kardeşlik var ya da beyaz loca var. Büyük beyaz loca da söyleyebiliriz tabii buraya. Konu da o zaman Sirius'a gitmiş oluyor. Bizim buradaki anlayışımız da oraya bağlı. Dolayısıyla sol el ve sağ elde anlayışının nasıl olduğu öğretiliyor. Tabii bu YouTube'da böyle bu budur, şu şudur, bu budur, şu şudur diye çok da konuşulacak bir konu değil. Birazcık böyle anlayışla, yaşamla, birbirimizi gözleyerek, birbirimizi daha değerli dinlemenin yollarını anladıkça, daha farklı şeyleri duydukça anlamaya, idrak etmeye başladığımız kavramlardan bir tanesi. Ama DB <clears throat> şu anda dünyanın en önemli idarecilerinin yaptığı işlere bakarsak ki savaşın oluşturduğu anlayışlara da bakarsak zaten sol elin ya da DB'nin, Dark Brotherhood'un nerede olduğunu anlarız. Yani özgürlük mü ön planda yoksa sınırlamak, yok etmek mi ön planda? Yani hiyerarşinin, sevginin bizi özgürleştirdiğini ve sol elin de bizi özgürleştirmediğini, bizi bir anlamda köleleştirdiğini hemen söyleyebiliriz. Parayla, çalışma saatleriyle, işte bir sürü burada konu var. Yani bir süre sonra biz neyin sol ve neyin sağ olduğunu fark etmeye başlıyoruz ki bu bizi bambaşka bir yere doğru getiriyor. Hedefimiz belli oluyor. Çünkü dünya öğrencileri, bu arada herkes zaten bir şekilde karanlığın içinde yolculuğuna başlıyor. Direkt aydınlık doğan varlıklar olabilir ama insan ünitelerinde genelde hikaye, çünkü tam olarak aydınlanmadık, kişilik ön planda. Kişilik ön planda olduğunda oluşan şey genelde karanlık oluyor. Karanlığın dozu giderek artıyor. Karanlığın dozu da zaten giderek arttığı için bir süre sonra öyle bir yere geliyoruz ki biz de hizmet etmeye ve aydınlık yolda yürüyüp ve kardeşlerimize de, yani dünya insanlık ailesine de yardım etmenin yollarını arıyoruz.
Sol el ve sağ el ayrımı kritik bir ayrım, kritik bir önemde. Ve bu anlayışı fark etmek bize kendimizi nasıl daha iyi koruyabileceğimizi de gösteriyor. Çünkü düşük okült, sıcak olan çok hızlı giriş yapıyor. Genelde sıcak olan da zaten sol el verdiği için onlar materyal dünyada, özellikle fiziksel, eterik ve astralde çekinmeden, herhangi bir sınır olmadan müdahale yapabiliyorlar. Ama hiyerarşi o anlamda fiziksel dünyaya, astral dünyaya böyle bir giriş yapamıyor. Senin girmen gerekiyor. Zaten şu anda yaşadığımız astral sıkıntıların konusu da, yani öğretilerin çoğunluğunun da astralde olması da dünya insanlığının bir ihtiyacı gibi de söylenebilir. Ama bir şekilde de şu anda krizi yine dünya öğrencilerine bırakıyorlar ki sol elin oluşturduğu krizlerden bir tanesi bu. Yani bu dünyada açlığın olması, bu dünyada sefaletin olması, bu dünyada saçma sapanlığın olmasının nedeni ne? Yani bu kadar bereketli devaların her yerde insanlık ailesine yardım etmeye haldır haldır çalıştığı bir yerde hala birbirimizi öldürmek istemek çok ilginç bir konu. Dolayısıyla bu konunun da sol elin işleri olduğunu anlayabiliyoruz. O anlamda sol elin nasıl göründüğüne de bakmak gerekiyor. Yani çok şıklar, mis gibi kokuyorlar, tertemizler, takım elbiseleri çok güzel, pahalı şeylerin içindeler, en iyi eğitimi almışlar ama öldürüyorlar, savaştan yanalar gibi. Tabii sağ elin insanlığın ruhunun kalitesini geliştirmekle ilgili olduğunda burada herhalde anlaşılıyor. Yani o anlamda fiziksel bir şey direkt sağ elin ya da hiyerarşinin, aydınlığın ihtiyacı mı değil mi? Bunu insanlara, dinleyicilere, öğrencilere bırakalım. Çünkü burada ışın mücevherleri bir hakem konumunda değil, yani sen öylesin, sen öylesin, sen öylesin gibi böyle işte insanları etiketleyen, bir anlamda ehliyet veren, sen A sınıfısın, bu B sınıfı, bu C sınıfı, o A2, bu B1 gibi bir sertifikalandırıp böyle bir analitik ayrımın içine gitmiyoruz. Burada anlayışları görmeye çalışıyoruz. Çünkü bir kişi sol el olduğunun farkında değildir. Bir kişi sağ eli olduğunda farkında değildir. Kendi ahlak anlayışı vardır. Kendi evet hayırları vardır. Öyle yaşıyor olur. Benim dediğim tabii ki burada sol el ne kadar derinse sağ el de o kadar derin. Yani şimdi sanki sol el deyince de böyle basit, aptal bir şeyi bilmeyen gibi de anlaşılıyor olabilir ki öyle değil. Onlar da birer inisiye. Ama neyse, yani sol el konusunu sınırlandıralım çünkü çok büyük bir soru arkadaşlar. Karanlığın kaynağının neresi olduğu ve neden karanlık var konusu çok önemli bir konu. Bu teolojinin de ilgilendiği bir konu. Yani neden işte Tanrı varsa kötülük var gibi şeyler de söylenebiliyor. Buradaki tabii Tanrı'nın ne olduğu da ilginç bir konu. Sen Tanrı'nın ne olduğunu, yaratılışın, yaşamın, kötünün ne olduğunu anlamak ömür boyu süren bir konu ama bizim ışın mücevherleri olarak bunlarla ilgili dayandığımız bazı anlayışlar var. Bu tabii meditasyonun önemli bir konusu. Çünkü DB fiziksel araçlarla dünya öğrencilerin üzerine çöküyor resmen. Yani Alice Bailey'nin söylediği şeylerden bir tanesi, yani o büyük varlığın geri dönmesinin önündeki en önemli engellerden bir tanesi de materyal kuvvet. Bugün bir okul açmak istediğinde bunun bir maddi gücü var ve öğrencilerin parası ortada. Yani işte kendini geçindirmeye çalışan, bir şekilde de kendini temiz tutmaya çalışan bir hikayenin içindeyiz dünya öğrencileri olarak. Genel anlamında bunu söylüyorum tabii. <clears throat> Bizim için çünkü aydınlanma ve maneviyat göreceli olarak hep değer mekanizmamızın içinde olan şeyler olduğu için dünyaya yanıt verme kapasitemiz çok ileri değil. Tabii ki yani dünyanın kuzey kısmı biraz daha materyalist ve maddeyi biraz daha konfor alanları için biriktirebildi ama özellikle yengeç tarafı böyle değil ama tabii ki bir şeyler değişecek yani Oğlak'tan yengece doğru bir şeylerin kayacağını da hep birlikte görüyor olacağız sanırım zaman içinde. Çünkü Batı zaten DB ile birlikte büyük bir çürümenin içinde. Tabii o ama onların eleştirisi yani onlar kendi anlayışlarının içinde zaten ilerliyor olacaklar. Çünkü neyin bu eleştirinin içine gireceğinin ayrımı da kolay olmuyor. Ama bu çok belli. Yani sol elin orada neler yaptığı, neler yapmak istediği çok belli. Özellikle öğretilerin içinde. Mesela kadınların olması gereken, bu olması gereken tabii göreceli subjektif bir şey olabilir ama kadınların verdiği yanıtları ay seviyesinde tutuyorlar. Şimdi kadın ay seviyesine mi yanıt vermeli? Bu sol elin işi. Ama solun ve sağın ne olduğunu, öğreti anlamında ne olduğunu bilmeden bir yorum yapmak mümkün olmuyor. Kadınlar davul çalsın, elbise giysin, gırtlaktan hayvan gibi sesler çıkarsınlar, hayvanvari sesler çıkarsınlar. Doğa onlara yanıt versin. Zayıf olsunlar, uzun saçlı olsunlar, işte doğada bir şeyler yapsınlar falan. Dolunayda bir şeyler yapsınlar. Bu zaten yani çok eskiden beri olan bir şey değil mi? Bu mu yani şu anda Aryan ırkındaki kadınların varlıksal gelişiminde yapması gereken şey? Yani böyle mi davul mu, bir şeyler mi çalmak gerekiyor? O anlamda fiziksel bir şeyler mi yapmak gerekiyor? Bunlar tabii büyük konular. Ama bizim burada ışın mücevherleri olarak söylediğimiz şey belli. Yani tapınak, yani inisiyasyonlar ya da insanların gelişim okulları tekrar kurulup Kova çağında söylenen şeylerin başında bu geliyor. Yani bir kadın dağıtım olacağından bahsediliyor. Dolayısıyla sol el ve sağ el konusuyla ilgili kısa kesiyorum tabii ki arkadaşlar bunları, yoksa bunların her biri apayrı konu. Işığın mücevherlerinde sol el ve sağ el üzerine birçok anlayış, konuşma, atölye, mail, soru cevaplar oluyor. Bunu ışığın mücevherlerinin içinde öğrenebilirsiniz. Bir sonraki çalışmada, bir sonraki videoda görüşmek üzere değerli arkadaşlar. Hoşça kalın.